Şimdi orada da sorun var. Harika bir tespitim var. Ödüllerle diyeti bozmak. Kalmadı. Bitti. Bak, kural bir. Bu Profesör Kelly çok güzel söylüyor. Diyor ki,
Merhaba Zafer Hocam.
merhabalar mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Eyvallah, şükürler olsun.
Evet, yorumlara gelen soruları size sormaya devam ediyoruz. Bu aralar en çok gelen sorulardan biri. Hocam motivasyonum çabuk bozuluyor. Mesela pazartesi günü diyete başlıyorum ama hemen salı gününü bulmadan motivasyonumu kaybediyorum. Ee, bunun için ne yapabilirim? Motivasyonumu nasıl diri tutabilirim?
E, bu motivasyon konularında çok çalışmış bir adam var. Profesör Doktor McGonigal diye bir adam. Çok evet. Meşhur, Kelly ismi de. Çok meşhur bir adam. Bu e, motivasyon konularında çok çalıştı. Şimdi motivasyonla ilgili bir yaklaşımı var bunun. Diyor ki e, motivasyon iradesi, motivasyon enerjisi pil gibi diyor. Şarjı bitiyor diyor. Hani bu cep telefonu gibi. Yani insanlar zannediyor ki ben bir kere motive oldum, sonsuza kadar devam eder. Hayır, asla. Korkunç bir hata. Bakın altını tekrar çiziyorum. Motivasyonda pil yaklaşımı çok doğrudur. Şarj edilmesi gerekiyor. Kişinin enerjisi bitiyor. Başlıyorsun ya bütün böyle şeyinle, enerjinden yapacağım diyorsun. Ders çalışacağım. Çocuğun da söylüyor. Kitap okuyacağım diyorsun. Diyet yapacağım diyor. Bunu yapacağım, şunu yapacağım. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bir gün sonra. Ama ya yapamıyorum ki nasıl olacak? Onun için insanlar devam edemiyorlar.
Baştan plan yaparken mi abartıyoruz?
Şimdi orada da sorun var. Harika bir tespitim var. Baştan plan yaparım. Bak, kural bir. Bu Profesör Kelly çok güzel söylüyor. Diyor ki asla motivasyonluyken plan yapma, karar verme. Yanlış karar verirsin diyor. Çünkü insan motive olduğunda ben bir şey söyleyeyim, günde üç saat uyuyacağım. Ve uyku seminerine katılan insanlar çıkışta diyor günde dört saat uyuyacağım. Sürdürülebilir plan değil ki bu. İşte kafana göre atıyorsun. Onun için bizim irademiz tam doluyken, motivasyonumuz süperken verdiğimiz kararlar kesinlikle yanlıştır. İki, Profesör Kelly diyor ki insanların en büyük hatası bu şarj olmuş irade pilini gereksiz işlerde kullanarak enerji azaltıyor diyor. Ne demek gereksiz işlerde azaltıyor? Mesela gereksiz evi temizliyor mesela. Bundan sonra karar verdim, artık spora başlıyorum. O zaman temiz bir evde başlayayım diyor. Evi temizleyince irade şarj olmuştu ya, şarjın bir kısmı gitti. Evi temizledi. Ne oldu? Ya düşündüm, bu spor işi biraz Nasıl olacak diyor. Gitti. Mesela çocukların çoğunda görüyorum ben, ders çalışma kararı veren çocuk odasını temizleyerek enerjisini harcadığı için ders mers yalan oldu. Gitti.
Hocam bu arada videomuzun bir sponsoru var. Planda yapay zeka temelli sınav danışmanlığı uygulaması ve özellikle sınava hazırlanan gençlerin öğrenme problemleriyle baş edebilmeleri ve daha disiplinli, planlı bir biçimde çalışabilmelerini yapay zeka ile sağlıyor.
Hmm.
Onları e, önce analiz ediyor, sonra takip ediyor ve e, daha sonrasında sınava tabi tutarak onları böyle ders ders, konu konu adeta takip ediyor. E, Planda'nın web sitesine planda nokta com nokta tr'den ulaşabilirler. Açıklama bölümünde de ayrıntılı olarak yazılıyor. Aynı zamanda da iOS ve Android uygulaması var. Bu tür platformları öneriyor musunuz?
Şimdi şöyle, bu aslında bize sponsor olmak istediğinde biraz inceledim bunu. Çünkü kendim tatmin olmadan tavsiye etmiyorum kimseye bir şeyi. Genel kişilik olarak da öyleyim. Şimdi bu Planda uygulamasında çok ilginç bir şey var. Bir öğrenciye ders programını nasıl yaparsınız? Mesela rehber öğretmenler var, hani öğretmenler var, herkes ders programı yapıyor. Bir çocuğa, mesela sana soruyorum Mücahit, bir çocuğa ders programını nasıl yaparsın?
Standart bir program yaparım.
Evet, hazır öğretmenlerin ellerinde fotokopiler var bir sürü. Pazartesi şuna şuna çalış, bu.
Pazartesi matematik.
Peki bir çocuğa, güzel. Peki bir çocuğa en verimli programı nasıl yaparız? Ben size söyleyeyim mi? Çok basit. Bir çocuğun en çok neye ihtiyacı varsa yoğun çalışmayı ona ayırıp, en az ihtiyacı olana daha az vakit ayırıp, bunu da belirli bir haftaya yayıp, belirli bir aya yayıp ve çocuğu sürekli testler yaparak bunu takip etmek kaydıyla. Şimdi şöyle düşünün. Bir adam düşünün. Adam süper zeka, dünyanın en zeki insanı. Süper dahi. Seni bir deneme sınavına sokuyor. İnanılmaz sonuçlarını çıkarıyor. Hatta bu deneme sınavı sonuçlarında bir çocuğun soru başında geçirdiği vaktin uzunluğunu ölçüyor. Bu çok önemli.
Ben konu bazlı demiştim hocam ama sınavda soru başına harcadığı süreye kadar.
Bravo. Yani mesela çocuk matematik kümeler konusunda daha uzun vakit geçirdiyse onu ölçüyor. Hangi konulardan çok vakit kaybetmiş, hangi konuları yanlış yapmış, hangilerini doğru yapmış, hangilerini çok yanlış yapmış.
Yani sadece konu eksiklerine göre bir analizden söz etmiyoruz.
Değil. Çocuğun anlamakta zorlandığı soru tiplerini çıkarıyor. Sonra,
Yapay zeka sanırım burada devreye giriyor.
heh, bu süper zeki, yapay zeka sonra çocuğa özel bir ders programı hazırlıyor. Tık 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 tık. Ondan sonra bu çocuğu takip ediyor.
Muhteşem bir yazılım. Ben bir şey soracağım Mücahit'im. Bu Planda yazılımını e, ücretsiz deneyebiliyorlar mı? Yani denemeden o bir, bir almasınlar yani. Önce deneyebiliyorlar mı?
Evet hocam, on dört gün deneme süresi var ücretsiz bir biçimde. Planda nokta com nokta tr'den masaüstü versiyonuna ya da iOS ve Android uygulamalarını indirerek de, e, kullanabilirler. on dört gün ücretsiz denedikten sonra memnun kalırlarsa aylık veya yıllık üyelik yapabilirler.
Çok güzel. Tebrik ederim Mücahit'im. Sana özellikle tebrik ediyorum. Bu tip kaliteli programları buluyorsun. Bunlar bize de sponsor oluyor. Böyle kaliteli şeylerle çalışmak güzel benim için de. Öğrencilere gerçekten faydalı şeyler. Şimdi gelelim. Çoğu insan diyet programı yapan, sigara bırakma programı yapan veyahut işte kendimi geliştirmek için şöyle bir şey yapayım diyen insanlar genellikle gereksiz, daha kolay yapılabilir işlerde enerjisini harcıyor. Hatta bilimsel bir çalışma var. Diyor ki insanlar motive oldukları işten önce spor yaparlarsa o işi yapmaya enerjileri kalmıyor artık diyor. Yani sporun kötü etkisi bu da. Yani spor ne zaman yapılmalı? Senin motivasyonunu devamlı yaptığın, rutinde yaptığın işten önce değil sonra yapılmalı. Yoksa şeyin bitiyor. Yani o enerji var ya, bir enerji. Şey enerjisi, irade enerjisi, irade pili.
İrade. Evet.
Onu bitiriyorsun. Yani o Profesör Kelly'nin söylediği kişinin e, bu, bu şeyi enerji yanlış, kötü kullanıma bağlı kaybediyor. Mesela para gibi düşün. Bir miktar paran var. Sen bu parayla bir iş yapacaksın. O iş için o para lazım. Ama sen tuttun, o iş için kullanacağın paranın bir kısmını başka şeyler harcadın. Şimdi o şeyi alacak paran kaldı mı?
Kalmıyor.
Kalmadı. Bitti. Bitirdin bütün parayı. Nereye de? Orada burada telef ettin parayı, bitirdin. Doğru mu?
Doğru.
Profesör Kelly diyor ki motivasyonunuzu artıracak enerji verici işleri işi yapmadan önce değil yaptıktan sonra yapın. Çünkü enerjinizi harcadınız ya, pili. Gitti. Daha sonra yapamazsın artık. Yani e, biraz aslında bu öğrenme kuramında edimsel koşullamada ödül yaklaşımıyla da ilgili. Beyni ödüllendirelim. Mesela ne diyelim? Sinemaya gideceğim. Ben spordan sonra ya da ne yapacaksın diyelim, kitap okuyacağım. yüz sayfa kitap okuyup sinemaya gideceğim. yüz sayfadan önce filmi izlersen kitap okumaya enerjin kalmaz. Çünkü beyin motiveli olsa da, enerjik olsa da o işi yaparken bir enerji harcıyor. Pilin bir kısmı gitti. Gitmedi mi? Gitti. Artık bitti. Hayırlı olsun. Yapamaz. O yüzden Profesör Kelly diyor ki mutlaka motive olmak istiyor musun? Bir işe karar ver. O işin bitimine daha enerji artırıcı işleri yap. Sinema izlemek, film izlemek, işte müzik dinlemek, bir yerde kahve içerken bir müzik dinlemek gibi.
Evet, o zaman diyet yapanların arada bir böyle tatlıyla kendini şımartması doğru.
Tabii. Neden doğru? Ama diyetten sonra doğru. Yani diyete uydun, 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 beşinci gününde ödüllendir. Daha bizim insanımız daha bismillah olayın girişinde ödüllerle doldurup <laughs> diyeti bozuyor. Yani aslında mesele şu, ödüllerle diyeti bozmak.
Evet.
Aslında kavram da güzel. Bu ödül yani sen, ama diyetimin parçası, doktor dedi ki böyle böyle. Ya bırak arkadaş, böyle bir şey olur mu? Sen e, diyet diyet yaptın yani. O onu diyetinin parçasına dönüştürdün. Onun için bizim insanımızın en büyük hatası bir işe karar verdiğinde o işi yapmadan önce motive olacağı işler yapıp enerjisini artıracağım yanılgısıyla enerjisini bitirip o işe mecali kalmıyor.
Çok doğru.
Bak bir sürü kadından duymuşsundur şunu. Evladım ya, bak görüyor musun? Ben de şunu işte bir şey yapacaktım. Dolma saracaktım. Evi temizledik, hiç enerjim kalmadı. Kalmaz. Önce dolmayı sarsaydın. Planladığın iş neyse önce onu yap. Ondan sonra bak size bir sır vereyim. Sakın çocuklarınıza, hile yapıyor çocuklar, geliyor diyor ki anne oyun oynayayım önce, ondan sonra ders çalışayım. Derse enerjisi kalmaz bak. Önce ders, sonra oyun.
Çok önemli.
Tabii enerjisi kalmıyor. Çocuk yoruluyor oyun oynarken. Zihinsel, bedensel bütün enerjisi gitti. Oynadı oynadı yoruldu. Daha derse enerjisi kalmadı. Uykusu geliyor, bunalıyor. Bir de bak bir şey daha söyleyeyim. Eğer sizin yapacağınız, planladığınız iş daha sıkıcı bir işse, o motiveli işten sonra, yani baldan sonra az şekerli çilek güzel gelmiyor. Önce çileği yemek lazım, sonra e, balı yemek lazım. Neden? Ağzının e, tat mekanizmaları etkileniyor. Ondan sonra daha az şekerli bir meyve yediğinde tatsızmış gibi geliyor. Anlatabildim mi ne dediğimi?
Çok net, evet.
Onun için altını tekrar çiziyorum. Önce karar verin. Motive olun. O motive olduğunuz işi önceliğe alın. Onu yapın, sonra da ödül koyun. Film izleyin, bir şey yapın, hamburger yiyin, bir şey yapın yani. Neyse yani. Fark etmez.
Böylelikle motivasyonu koruyabiliriz diyorsunuz.
Harika.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah mücahidim, görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere, sağ olun.